Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Instagram'dan READOFTHEBOOK. Bugünkü videom anlaşıldığı üzere kitaplık turu videosu, başlıktan da görmüşsünüzdür. Bakalım nasıl bir kitaplık turu olacak. Kitaplığımı o kadar genişlettim ki birazcık <laughs> uzun sürebilir ama bu durumdan çok mutluyum. Şöyle üçlü bir kitaplığım var. 3 tane. O tek tek kitapların hepsine bakacağız. Çok heyecanlıyım. İlk defa yani bu kadar uzun sürecek bir kitaplık turu videosu çekiyorum. Şöyle ilk kitaplığın en üst rafından başlayayım. Şurada Yakamoz Yayınları'nın Büyük Dünya Tarihi, altta Hachiko ve Yeşil'in Kızı En'in Ephesus Yayınlarından çıkan ilk 5 kitabı var. 3 kitabı henüz almadım. Burada Pan'ın Labirenti var. Çok severim. Tavsiyemdir. Mutlaka bu kitabı okuyun. Hainin Oyun'un ilk kitabı var. Işıltı serisi var. Gladyatör Okulu serisi var. İlk iki kitabı çıkmış. Normalde 6 kitaplık bir seri ancak Nemesis bir türlü çevirmiyor diğer 4 kitabı. Burada Bir Aktör Hazırlanıyor var. Burada Sherlock Holmes özel baskı tek ciltlerim var. Burada da George Orwell'ın Hayvan Çiftliği var. Kırmızı ciltli baskısı şöyle. Bu kitabı çok seviyorum. Okumam gerek bir an önce. Şu kısımda alt rafa indiğimizde Hasan Ali Yücel klasikleri karşılıyor buraya kadar. Üstte de yine Hasan Ali Yücel klasiklerim var. Burada tavsiye edeceğim kitaplar var. Romeo ve Juliet, Fırtına, bunlar tiyatro eserleri. Bunları mutlaka okuyun. Çok seviyorum. Yer altından notları da aynı şekilde. Savaş sanatını da aynı şekilde. Ve şuraya gelmem gerekirse burada kesinlikle Kibarlık Budalası'nı okuyun Molière'den. Victor Hugo'dan Bir İdam Mahkumunun Son Günü. Şuradan Mevlana'dan Rubailer, Ömer Hayyam'dan Dörtlükler, Dorian Gray'in portresini lütfen okuyun. Aynı şekilde Notre Dame'ın Kamburu da benim en sevdiğim klasiklerdendir. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Şuradan yan tarafa baktığımızda aynı rafın diklemesine gidiyor bu sefer. İş Bankası Kültür Yayınları'nın modern klasikleri var. Modern klasikler içerisinde aforizmaları mutlaka okuyun bence. Muhteşem Gatsby'yi çok severim. Onun haricinde Zacharias Usta ve şeyi bulamıyorum. Benjamin Button'ın Tuhaf Hikayesi de çok güzel. 50 sayfaya nasıl bu kadar güzel sığdırabilirsin? Şöyle genel çekeyim bir de. Üst rafı da şöyle bir genel göstereyim. Bu kitaplığın 3. rafına iniyorum. Şurada Grisha serisini görüyorsunuz.
Komple. Burada Brenda Novak'ın Bir Yanımız Bahar kitabı var. Bu kitap şu an 6 kitabı çevrildi bu serinin ve bu ortalardan bir kitap. Kaçıncı kitap olduğunu inanın bilmiyorum. Ben bu kitabı okudum ve bunu okuduktan sonra öğrendim. Şurada Kalbin Anatomik Şekli var. Çok güzel bir kitaptı. İnanılmaz var. Donmuş, kırılmış, parçalanmış var. Krallığı Öldürmekti güzel bir kitap. Sadece ben yazarın yazım tarzını sevmemiştim. Yoksa kitap çok güzel. Kalite Ülkesi'ni henüz okumadım. Bülbülü Öldürmek var. Çok güzel bir kitap. Martı Jonathan Livingston var. Şurada çizgi romanlarım var. Çok az zaten çizgi romanım. 5 tane kadar ve bunlardan şu Maymunlar Gezegeni 2 cilt zaten. Şöyle Nimona, Fahrenheit 451. Fahrenheit 451'i kitap olarak okumakta zorlandıysanız çizgi romanını alın. Çok güzel bir eserdir. Ve Beyaz Kuş. Beyaz Kuş'u kesinlikle öneriyorum. İkinci Dünya Savaşı ile ilgili bir çizgi roman ciltli. Fiyatı bir tık pahalı farkındayım ama indirime gelince kaçırmayın bunu. Alt rafa geliyorum. Şurada Açlık Oyunları serisi var. Çok severim. Özellikle Kuşların ve Yılanların şarkısı favorimdir. Matt Haig'den Gece Yarısı Kütüphanesi. Bunu yakınlarda okudum. Çok sevdim. Burada Dolunay'ın Kızı var. Yolunu Kaybeden Anıların Bekçileri ve Timaş grubu. Şu kitabı mutlaka öneriyorum. Iain Reid'den Her Şeyi Bitirmeyi Düşünüyorum. Kesinlikle mükemmel bir kitaptır. Kamerayı bir tık sallıyorum, farkındayım. Telefon elimde çekiyorum çünkü tripod olmadığından dolayı. Ondan da şu anda <laughs> özür dilemek istiyorum. Özür dilerim şu anda. Unutmadan söyleyeyim hemen. Şurada 6 tane Genç Timaş kitabım var. Bu kitapların tamamı kesinlikle öneridir. Çok çok güzel. Mutlaka okuyun. Özellikle canım arkadaşım Kiraz Ağacı ile aramızdaki mesafe ve İçimdeki Müzik, Kağıttan Sonra Turna Kuşu. Bunları mutlaka okuyun. Sol Ayağım da yine keza aynı şekilde çok çok severim Christy Brown'dan. İkinci kitabı da var Her Gün Hüzün diye ama Her Gün Hüzün'ü çoğu insan beğenmemiş, bilmiyorum. Eğer vakit bulabilirsem ben de almak istiyorum. Ezan başladı bu arada. Şurada Agatha Christie'den 3 tane kitabım var. 10 Küçük Zenci, Doğu Ekspresi'nde Cinayet ve Örümcek Ağı. Bu 3 kitabın üçünü de okudum ben. Çok çok seviyorum Agatha Christie'yi. Şurada Ölüme Fısıldayan Adam var, Asansör var, Süt ve Bal, Olmayan Kuşlar Ansiklopedisi var. Babaya Mektup, Bilinmeyen Adanın Öyküsü ve şu kitapları ben çok seviyorum. Acayip ders verici kitaplar. En Değerli Öğretmenim ve Bağlar. Bu kitapları mutlaka alın. Zaten BKM'de 5 liraya satıyorlar tanesini. Alın bunları. Şu alt rafta Türk İstiklal Harbi'ne katılan alay ve Tugay komutanlarının biyografileri 1. cilt var. Burada Çıkarabilirsem. Hareket Ordusu ve Kurmay Yüzbaşı Mustafa Kemal. Ben bugün niye konuşamıyorum? Hiçbir fikrim yok. Burada da yine MİT ve İstihbarat Teşkilatları, Nutuk, Zaman Haritası, Veliahtlar, Kuyucaklı Yusuf, Ali ve Nino. Burada destek yayınlarından iki kitabım var. Özkan İrman'ın kitapları var. Bilge Fatma Akbaş'ın Memeli Horoz AŞ'si var. Bilinçaltının Gücü çok güzel bir kitaptır. Önerim. Canan Tan kitapları var. Arkadaşıma Veda da çok iyidir Zülfü Livaneli'den. Mutlaka bir bakabilirsiniz eğer Zülfü Livaneli daha önce hiç okumadıysanız. Seçme Öyküler Sabahattin Ali'den ben kitap okumaya bu kitapla başladım. Şurada da Sadık Hidayet'in Kör Baykuş kitabı var. Burada da dini birkaç kitap var. Hemen komple göstereyim bu kitaplığı şu şekilde. Ve yan tarafa geçiyoruz. Yan tarafın ilk rafı benim en sevdiğim, kitaplıktaki en sevdiğim raf diyebilirim. Rowling rafı. Şurada yeni almış olduğum Noel Domuçu var, ciltli. Harry Potter serisi var şurada. Harry Potter'ın 8. kitabı. Lanetli Çocuk var, bu tiyatro eseri. Şurada Harry Potter'ın Sırlar Odası'nın ikisi de Sırlar Odası. İngilizce baskıları var. Bu baskıları çok seviyorum gerçekten. Slytherin ve Hufflepuff var. Aslında ben Gryffindor <laughs> almayı çok isterken bulamadığım için bunları aldım. İyi ki almışım. Dolar çok yükseldi. Artık bunları almak bir hayal. Şurada J.K. Rowling'in Güzel Bir Hayat kitabı var. Güzel Bir Hayatı da mutlaka tavsiye ediyorum. Ama kurgu bir metin olmadığını belirtmek istiyorum. Ona göre okuyun. Çünkü okuyanlar kurgu beklediği için sevmiyorlar genelde. Şurada Hogwarts Kütüphanesi kitaplarım var. Fantastik Canavarlar, Ozan Biddle'ın hikayeleri, Çağlar Boyu Quidditch. Bu şekilde. Onun dışında Fantastik Canavarlar serisinin çıkmış olan iki tane kitabı var. Zaten diğer üçüncü film çıkmadığı için otomatik olarak diğer kitaplar da çıkmıyor. Çünkü bu bir senaryo metni. Şurada ciltli kitaplarım var. Hemen şuradan başlayayım. Şuraya kadar Zeynep S kitapları. Şurada Amazon Efsanesi serisi, Piyon Vezir Şah mutlaka önerimdir. Distopya'ya başlamak istiyorsanız başlangıç seviyesi distopya olarak bu seriyi öneririm. Çok çok güzeldi. Şurada Beyza Alkoç'un Kar Küresi var. Çok sevmiştim. İsyan ve Tuzak var. Yıldızlara Sarılı Kraliçe serisi var. Veronica Roth'tan seçilmiş olanlar var. Dar Ağacı Dansı var. Bunun ikinci kitabı yok. Bende yok yani. İki kitaplık bir seri bu. Parazit serisi de keza aynı şekilde iki kitaplık. Salgın serisinin iki cildi de var. Bu serinin de Kılıçlar ve İnciler serisi ilk kitabı yok bende. Bunları ben indirimde almıştım D&R'dan. Tanesi Ne kadar da hatırlamıyorum şimdi de. Çok uygun almıştım. İlk kitabı yoktu. Aşağı iniyorum. Hemen bizi Percy Jackson serisi karşılıyor. Percy Jackson'ı da çok çok severim. Şurada Lanetli Şehir serisi var. Arxtel. Onun dışında 3 tane de yine kitabım var. Burası Can Yayınları artık. Paulo Coelho'nun Okçunun Yolu var. O Muydu var. Stefan Zweig'in kitapları var. Dostoyevski var. Oscar Wilde var. Nikolay Gogol var. E.T. Hoffmann var. Henry James var ve şurada Küçük Prens'in özel baskısı var. Bunu şöyle göstereyim. Mavi ciltli olanı var bende. Tamamen <laughs> çıkarırsam geri sokamam onu. Şurada John Steinbeck'lerim var. Buraya kadar Sel yayınlarından bir tane de şurada iletişim yayınlarından Almedilli. Almedilli'yi bulamıyorduk zaten. İletişim basınca bulunmuş oldum. Burada Suç ve Ceza var. Çok severim. Kesinlikle tavsiyemdir. Gözünüzü korkutmasın. Çok çok güzel akıyor. Jane Eyre var. Bir türlü okuma fırsatım olmadı. Tatsız Bir Olay var. De Profundis var. Aylak Adam var. Beyaz Geceler, Genç Werther'ın Acıları. Şurada Marquez kitaplarım var. 4 tane. İyi Kalpli Erendira ve Albaya Mektup Yok'u okudum. Şu ikisini okumadım henüz. Hayvan Çiftliği, Sally Rooney, Normal İnsanlar, Umberto Eco'dan Beş Ahlak Yasası ve Simyacı'nın özel baskısı şurada. Alt taraf full İş Bankası ve Yapı Kredi. Şurada Sabahattin Ali kitaplarımı <laughs> görüyorsunuz. Burada Yaşar Kemal'in kitabı var. Şiir kitaplarım şunlar benim. Full şiir burası. Şurada çocuk klasiklerim var İş Bankası'ndan. Burada yine aynı şekilde çocuk klasiklerim var. Şurada Güney'in Kraliçesi ve Falih Rıfkı Atay'dan Zeytin Dağı var. Şurada da Sir Gawain ve Yeşil Şövalye var. O da kalıyor mu? Evet. Bir de Yalnız Seni Arıyorum var. Yalnız Seni Arıyorum muhakkak öneriyorum. Çok çok güzel bir kitaptır. Şu şekilde full kitaplığı bir çekeyim. Böyle. Şimdi burada kitaplığın bir kat üstüne çıkıyorum ve kutulu setlerimi gösteriyorum. İlahi Komedya bende Oğlak Yayınlarından olan baskısı var. Çok çok iyidir. Rekin Teksoy çevirisi mutlaka bakın. Çok güzel bir baskıydı bu da 3 ciltlik. Şurada Yalan Oyun serisi var. İlk 3 kitabını okudum. Yoğunluktan dolayı diğer 3 kitabını okumaya vakit bulamadım. Çok çok güzel bir seridir. Tavsiye ederim. Genelde 29-30 lira bandında oluyor. Seri komple olarak mutlaka bir bakmanızı öneriyorum. Şurada Philip Pullman'ın Karanlık Cevher serisi var. Bu seriyi de okudum. Çok çok güzel. Mükemmel bir fantastik. Bilim kurgu yönü de var bence. Sadece fantastik diyerek geçiştirmememiz gerekiyor. Ayrıca distopya da barındırıyor bence içerisinde. Mükemmel bir distopya, bilim kurgu, fantastik karışımı bir eser. Burada Katiller Çetesi serisi var. O kadar büyük hevesle aldım ki o kadar şu an okuyamadığıma üzülüyorum ki anlatamam yani. Seriyi aldım ama okuyamıyorum. Çok çok Mutsuz bir durum. Şurada bunların arkasında da şöyle bir serim var. Bu çocuk serisi. Hediye olarak gelmişti kitap sepetinden. Buna da bir ara bakarız diye düşünüyorum. Şurada her şeyin kökeni var. Bu kitap cidden her şeyle, aklınıza gelebilecek her şeyi anlatan mükemmel bir kitap. Şöyle sayfa kenarları da renkli renkli, çok seviyorum. Bu kitabı mutlaka bakın. Burada benim İş Bankası'ndan biyografi serisinden 5 kitabım var. Marco Polo, Robespierre, Sarah Bernhardt, Kubilay Han ve Hammurabi. Onun dışında şöyle yan tarafa geçecek olursam özel baskı olan şiir kitaplarım var. Parasız yatılı bir öykü kitabı. Onun dışında Ortodoksluklar da şiir kitabı sayılabilir diye düşünüyorum. Bunlardan Ortodoksluklar ve Parasız Yatılı numaralı özel baskı. Şurada Sevdalı Bulut var Nazım Hikmet'ten. Bunu Kasım ayında okumuştum zaten. Şurada Everest Yayınları'nın Alice baskısı ve Dorian Gray'in portresi baskısı bulunmakta. Bunlar sansürsüz metinler biliyorsunuz ki ve kenarında açıklamaları da bulunuyor. Şurada Yunan Mitolojisi Rehber kitabı, yanında Atlantis Tarihi Rehber kitabı ve bu kitap mükemmel bir kitap. 50 Sanat Fikri kitabı bulunmakta. Burası biraz daha sanatsal kitaplarımın olduğu bir raf diyebilirim. Alta geçiyorum İthaki rafıma. Burada Hayvan Çiftliği'nin 50. yıl özel edisyonu var. Şöyle. Kara Prizma, Destanlar Çağı, 9. Cemiyet. 9. Cemiyet çok güzeldi. Dark Academia kitabı mutlaka tavsiye ederim. Karol Gömülmeden Yolun Sonundaki Okyanus, Od ve Ayaz Devleri. Şurada Katil Bot Günlükleri serisi var. Şu 4 kitap. Burada bu serinin ismini unuttum. İşkencecinin Gölgesi serisi diyeceğim. Liktor'un Kılıcı'na kadar 3 kitap. İşkencecinin Gölgesi, Uzlaştırıcının Pençesi ve Liktor'un Kılıcı. Şurada Rur var. Kasım ayının favorilerindendir Rur. Bilim kurgu ve aynı zamanda tiyatro eseri şeklinde yazılmış bir bilim kurgu. Çok güzeldir. Kallocain, Bir Mars Destanı, İşte İnsan Kıyameti 1 Milyar Yıl, Sürgün Gezegen, Houston, Houston Duyuyor Musun? Uzaktan Kumandalı Kız. Burada Atilla'nın atını çalan çocuk var. Burada Carlo Cipalo'nun kitapları bulunmakta. Carlo Cipalo İtalyan bir yazar biliyorsunuz ki ve araştırma tarzında yazıyor genelde. Ben buradan Fatihler, Korsanlar ve Tüccarları, Zaman Makinelerini okudum. Yelkenler ve Toplar kaldı okumadığım. Onu da okumak istiyorum. Belki sıkıştırabilirsem Aralık ayına alırım. Burada da Alfa'nın Stanislav Lem serisinden 5. kitap var. İnsanın Bir Dakikası. Bu bir deneme türünde olan bir kitap. Hemen alt tarafa geçiyorum. Alt raf mükemmel bir raf. Burada James Joyce'un hayatı ve eserleri olan biyografi kitabı var. Arthur'un Ölümü çok zor bulunuyor arkadaşlar. Şu an 70 liraya falan birkaç tane var. Amazon'da 2 tane var galiba.
Bunu sıfıra düşmeden alın, alabilenler mükemmel. Bir an önce okumak istediğim bir kitap. Biliyorsunuz Kral Arthur Destanı'nı Merlin'le birlikte olan o kitap bu kitap. Esas orijinal kitap budur. Şurada Merlin serimiz var. Biliyorsunuz 12 kitaplık bir seri. Bizde 6'ya kadar çıktı. Ben ilk 4 kitabı okudum. 5-6 kaldı. Dediğim gibi yoğunluktan okuyamıyorum. Şurada Büyü, Bilim ve Din var. Yine Kabalcı'dan çıkan bu okültizmle ilgili bir kitap. Büyünün bilim ve dine olan bakışını inceliyoruz gibi bir şey. Ben yavaş yavaş okuyorum. Şu an 80'deyim. Bu kitabı aralara alıyorum. Şurada Belgariad serim var ve çok severim. Burada da Narnia serim var. Alta geçiyorum hemen. Burada Hasan Ali Yücel klasiklerinin ciltli versiyonları var. İlyada ve Odesya, Homeros destanlarını görüyorsunuz. Felsefe konuşmaları, Saf Dil, Sadık veya Kader. Sadık veya Kader'i de Kasım ayında okumuştum. Çok çok sevdim. Felsefi bir kitap. Şu üç felsefe zaten direkt. Gurur ve Önyargı var Jane Austen'dan. Çok çok övülen bir kitap. Ben bir türlü okuma fırsatı bulamadım. Keza aynı şekilde burada dediğim gibi Jane Eyre de aynı şekilde okuma fırsatı bulamadım. Bunları da hemen okumak istiyorum ama bir türlü sıra gelmiyor. Burada da Goncharov'un Oblomov var. Oblomov yani çok merak ediyorum ama yine dediğim gibi yoğunluktan okuyamadığım kitaplardan çok okumak istiyorum ama burada da mangalarım var artık. Kasım ayında All You Need Is Kill'i okumuştum, iki cildini de biliyorsunuz. Aralık ayında da Death Note serisini okumak istiyorum. Eğer yapabilirsem 13 cildini de bitirmek istiyorum Aralık ayında. Alta geçiyorum. Şu arada boşluk var biliyorum ama mangalar devriliyor. O yüzden Oblomov'u bu tarafa itmek zorunda kaldım. Zaten gelecek bir dahaki artık sene diyeyim. Ocak ayından itibaren başlarım diye düşünüyorum kitap almayı. Aralık ayında kitap almayacağım diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak? Yanılacak mıyız? Hep birlikte görmüş oluruz. Şu alt rafta zaten genel olarak boş bir raf. Bilerek boş bıraktım burayı. Şurada Sonsuz Gökyüzünün Altında serisi var. Ben bu seriyi çok uyguna almıştım. Şu an hala var diyemedim kitap yurdunda. Jelatinli bir şekilde geldi. Ama şu kitapta, ilk kitapta hasar var ön yüzünde. Ama çok önemli bir şey değil. Kitabın okunmasını yani engelleyecek bir şey değil. O yüzden sıkıntı etmedim. Micheland'dan Momo var. Momo da çok güzel bir kitaptır. Mutlaka tavsiye ediyorum. Ve burada Evrenin Ötesi serisi var. Evrenin Ötesi serisi değildir bu. Evet. Evet, Evrenin Ötesi serisiymiş. Ben 1 Milyon Güneş ilk kitap sandım. Bir an karıştırdım ve devirdim şu an. Bunları da hemen şöyle düzelteyim. Artık beynim harabe. Serilerin adını da unutuyorum. Bu rafı da şöyle göstereyim hemen. Bu şekilde.
Okumadığım, henüz okumadığım dediğim kitaplardan bana önermek istedikleriniz varsa alta yorumlara yazarak söyleyebilirsiniz. En beğendikleriniz hangisi? Benim kitaplık turum böyleydi. Kitaplığım da bu şekilde şu an gösteriyorum. Gerçekten çok güzel görünüyorlar ve şu an kitap okumak istiyorum. Çok izliyorum bunu. Bakalım hangi kitaba başlayacağım. Bunu da ilerleyen zamanlarda görürsünüz zaten. İlerleyen zamanlarda görmezsiniz. <laughs> Ben bu videoyu sonra yayınlayacağım. O yüzden Instagram'dan görürsünüz diyebilirim. Bakalım neler olacak Aralık ayında. Ben bu videoyu muhtemelen Aralık ayında yayınlamış olacağım. Bakalım kader kısmet. Şöyle son bir kez daha göstereyim hemen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Benim video yayınladığım zaman da zaten Instagram'dan da duyuruyorum. Beni Instagram'dan da takibe almayı unutmayın. Hesabım READOFTHEBOOK. YouTube'la aynı isim yani. Beni oradan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.